Deniz mi?
Rakamlar mı?
İyi ile kötü arasındaki çekişme mi?
Bir kadın.
Bir kadın aşık oldu.
Yo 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 hayır. Onun denize aşık olduğunu duydum ben.
Aynı hikaye, farklı gidişat ve hepsi de doğru. Bir kadın vardı. Değişken, sert ve tüm denizler gibi yabani. Onu sevmekten asla vazgeçmedi. Ama onda yol açtığı acı birlikte yaşanacak gibi değildi. Ama onu öldürmeye yetecek kadar da değildi.
Peki sandığın içine tam olarak ne koydu?
Kalbini.
Gerçekten mi yoksa mecazi mi?
Kalbini gerçekten bir sandığın içine koyamaz. Değil mi?
Zavallı hayatının getirdiklerini hissetmenin bir değeri kalmamıştı.